Maurits Teunissen. I'm from the Netherlands.
Merhaba, ben şirketin C E O'suyum.
I'm the C E O of a company called StyleShoots based in the Netherlands.
Hollandalı bir şirketiz.
We design, manufacture and develop photographic machines for the apparel industry, uh, which we have shown here in the conference, uh, today in Istanbul.
Biz firmalara moda sektöründe yardımcı olacak bir ürün geliştirdik.
I think this is an excellent conference.
Bu konferansın çok iyi bir konferans olduğunu söyleyebilirim.
I've been to many conferences before in various European countries, and I have to say that the Istanbul conference excels in the way it's organized, the way it's held, the environment, and the way everything is supported by staff.
Avrupa'da pek çok konferansa katıldım fakat bu kadar iyi hazırlanılmış konferansları az gördüm. Buradan çıkardığım sonuç Türkiye'nin hala tekstil endüstrisi için bir numaralı yatırım yeri olduğunu söyleyebilirim.
Um, I have to say that I'm very, very impressed, and I met some great new people here in Turkey.
Networking olarak da, bağlantılar olarak da çok iyi kontaklar kurulduğunu belirtebilirim.
And, uh, this is once again a sign that Turkey is well on the way to become the world champion in the uh, textile and apparel sector, I have no doubt. First, I have to say that the Turkish industry is already very professional.
İnternet üzerinden çalışmanın özellikle Türkiye'de çok iyi bir sektör olduğunu ve gelişmekte olan bir sektör olduğunu söyleyebilirim.
Uh, there's uh, not much I can add to that other than that uh, the next generation is completely e-commerce ready. For the Turkish uh, apparel sector, I would highly recommend to, uh, to speed up uh, any e-commerce activity, as that's that will be, without a shadow of a doubt, be the, the, the future of, uh, of apparel retail and retail business.
Özellikle StyleShoots gibi bir yardımcınız da varsa e-ticarette yüzde yirmi, yüzde otuz işinizi daha hızlı yapabilirsiniz. Tekstil sektöründe Türkiye hala bir numaralı ülkelerden ve e-ticarette hız kazanmak için bu ürün StyleShoots sizin için oldukça yardımcı bir ürün.
Um, of course, uh, working with StyleShoots for your photographic content of your apparel is the best way possible.